Sabit Bey, bugün aslında T G Expo ile birlikte Kuaförler Derneği olarak yepyeni bir hedefe doğru yola çıktınız. Salonist Expo Fuarı'nın basın toplantısındaydık. Sizler de burada konuşmalarınızı gerçekleştirdiniz. Fuar hakkındaki detayları alabilir miyiz sizlerden?
Şimdi bu daha önce bir, bir başlangıç bu. Bu başlangıç zaten detaylarımız içeride belli. Önemli olan burada coğrafyamıza, sektörümüze, ülkemize vereceği değerler. Bu değerlerin içinde zaten şimdi baktığın zaman meslek grubu olarak biz şu anda kendimizi zaten Avrupa'ya kabul ettirmiş. Yurt dışına salonlar açmış markalarımız var. Ben dahil bir sürü genç arkadaşlar. Bunun altı olduğu zaman her şeyden önce bu Orta Doğu coğrafyasında biz merkezdeyiz. Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Amerika'ya, yani burada şimdi geçmiş dönemde bak ben otelci kuaförüyüm. Geçmiş dönemde baktığınız zaman bütün düğünlerin, yabancı düğünleri bu coğrafyada yapılması, neden bütün fuarların, kuaförlerin de burada yapılmaması lazım? Biz daha önce koş, şimdi yurt dışına çıkarken bile öyle bir sorun oldu ki vizemiz bile sorun oldu. Şimdi bunun altını doldurursak ve dolduracağımıza inanıyoruz. Çünkü biz hem alaylıyız hem mektepliyiz. Bunu tırnaklarımıza kazıya kazıya geldik ve her yeri görerek geldik. Şimdi bunun altını çok güzel dolduracağız. Dolduracağımızdan ziyade gerçekçi ne gerekiyorsa yapacağız bunları. Dünyadan aldıklarımızı ve bizim Orta Doğu'yla kattıklarımızla çok daha değişik bir yola gideceğine inanıyorum ben. Baktığınız zaman eğer zanaatsa dünya kadar sanatkarımız. E, ekipmansa ekipmanlarımız var, artık üretiyoruz. Yani bizim neyimiz eksik? E, bunun biz sonunda bir derneğimiz var bizim. Bu dernekte baktığınız zaman en üst salonların markalaşmış, dünyaya açılmış, zihni geniş, fikri geniş, gencecik çocuklar var. Kendileri yarattıkları markalar var. Bence çok güzel olacak bunu ya. Mühim olan bu sektörlerin, bize hizmet eden sektörlerin buraya dahil olması. Onları dahil etmesi de artık bizim çabamız, sizlerin çabası, ne gerekiyorsa dahil etmemiz için inandırmamız lazım. Bunları iyi anlatmamız lazım. Bunları anlattığımız müddetçe zaten hakkın yolu birdir. Ben inanıyorum. Güzel olacak. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok da şanslıyım. Benim başkanlığıma denk gelmesi. Kendimi şanslı hissediyorum.
Dernek olarak aslında hem sosyal yardımlar hem de öğrencilere olan burslarınızla da öne çıkıyorsunuz. iki bin yirmi dört yılında dernek olarak sizleri neler bekliyor? Yeni projeleriniz var mı?
Bakın çok güzel bir şey değil. Bu gönüldaşlık derneği. Gönülden yapılan, menfaatsiz, çıkarsız, paranın dönmediği, yani çıkarın olmadığı. Bakın benim kaç tane salonum var. Herkes gelen insanlar, yönetimdeki insanların dünya kadar çalışanı var. Fedakarlıkta bulunup bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben onu söylüyorum her zaman. Elime tek avucdan çıktım geldim. Ben şu anda vefa borcumu ödüyorum mesleğim. Herkes ödüyor. Bu sosyal sorumluluk projesi zaten bizim tek şeyimiz. Tek yapmak istediğimiz bir şey. Baktığınız zaman kadın meslektaşlarımızı kazandırmaya çalışıyoruz. Meslek okullarına materyaller dahil, sınıflar dahil bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yıllardan beri. Şimdi bakıyoruz yüksek lisans okulumuz yok. beş senelik yüksek lisans inşallah onu açacağız üniversitede. İmzalama noktasına geldi. İnşallah bir aksilik olmazsa. Sonunda meslektaşlarımız yetişmeden ya kasiyer alıyor ya bir şey oluyor. Bir ideali yok, bir idolü yok. Geleceğini akademisyen olacak, eğitmen olacak bir alanı yok, okulu yok. Şimdi o da var. Her şeyimiz olacak. Dokunacağız. Sosyal sorumluluk olarak hepimiz herkese dokunacağız. Dokunacağız. Bu ülke hepimiz. Herkes taşın altına sokacak. Yani kaçıp gitmekle bu işler olmuyor. Ben burada ekmeğimi yedim, burada yetiştim. Yoktan var oldum. Bu ülkeye de, çalışanıma da, mesleğime de vefa borcum var. Onun için buradayız ve güzel şeyler olacak.